Bugün Özgür abi beni ziyarete gelmiş. Atölyede biraz muhabbet edip gelecekteki projelerden bahsediyorduk. Kapının o taraftan bir karaltı geldi. Bir de baktık ki Özer. Selamun aleyküm, aleyküm selam dedikten sonra konuya girdi. Motosikletinin lambaları bozulmuş. Gece karanlıkta önümü göremiyorum. Şuna bir el atıver sana zahmet dedi. Tamam o zaman bakalım dedim. Motosiklet epeyce eski gözüküyor. Ama çalışmasında hiçbir problem yok. Sadece öndeki farların yanmasını istiyorum dedi. İlk önce farların orada ne gibi problem olabilir diye ön taraftaki kaportayı sökmeye karar verdim. Belki de sadece lamba patlaktır. O zaman bir sürü uğraşmamıza gerek kalmaz. Zaten kaportayı tutan çok fazla bir şey yok. Üst taraftaki vidalar kopmuş ve yerine kablo bağı bağlamışlar. Yan keskiyle kablo bağını çıkarttığımda kolay bir şekilde çıkacağını zannediyordum. Fakat alt taraftaki bir vida kaportanın çıkmasına engel oluyor. O vidayı da söktükten sonra kaporta çok rahat bir şekilde çıkıyor. Fakat o da ne? Kablolar hiç bağlanmamış ki. Lambalara hiçbir şekilde bağlantı yapılmamış. Resmen şok oldum. Özer bilmediğimiz bir teknoloji icat etmiş galiba. Bunlar Tesla bobiniyle mi haberleşiyor dedim. Özer bununla babam ilgilendi. Benim hiçbir şekilde fikrim yok. Ben kabloları babamın bağladığını zannediyordum dedi. Fakat bu durum Özgür abinin epeyce hoşuna gitti. Epeyce kahkaha attı. Beni de neşelendirmedi değil, ben de çok güldüm. Kabloların üzerinde iki tane led diyot bağlantısı vardı. Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum dedim. Zaten çok da motosikletlerle ilgilendiğim söylenemez. Bunlar muhtemelen yanmaz diye düşündük ama Özer kontağı açtığında ledlerin ikisi de yanıyordu. Fakat Özer'in de bunlardan haberi yokmuş. Kaportadaki yuvasında takılı olmadığı için bunlar kendi halinde kapalı ortamda yanıp sönmüşler. Ön taraftaki farın bağlanması gereken yerlerdeki soketleri kontrol ettiğimde hiçbir şekilde voltaj okuyamadım. Yani aslında kablolar bağlı olsa bile bu lambalar yine de yanmayacakmış. Butonun bağlı olduğu soketleri kontrol etmem gerekiyor. O yüzden ön taraftaki kaportayı da sökeceğim. Kaportayı söktükten sonra kısa uzun farları yakan düğmeyi kontrol ettiğimde soket üzerinde takılı değildi. Kablolarda voltaj aradım ama bulamadım. Gözüme kestirdiğim bir girişi ölçü aletimin artı probunu bağlayıp eksi probunu da şaseye değdirdiğimde 12 volt okuyabildim. Bu ölçmüş olduğum kabloda 12 volt vardı. Fakat kablo şaseye değdiği için yanmış. Üzerinde hiçbir şekilde izolasyonu kalmadığı için bu kablo gerçekten sıkıntı. Elektrik bandı ile güzel bir şekilde izole ettim. Aslında buraya uygun makaron takmam lazım. Fakat bendeki makaronlar genelde kısa makaronlar. O yüzden buraya uygun değil. Mecburen elektrik bandıyla izole ediyorum. Kabloyu izole ettikten sonra butonun soketlerini yerine takacağım. Soket artık iki parça olmuş. Bir parçayı taktıktan sonra artı girişini butonun artı girişine takmam gerekiyor. Butonu taktıktan sonra soketleri kontrol ettiğimde soketlerin her ikisine de 12 volt geliyor. Hem kısa farı hem de uzun farı buradan bağlayabilirim. Artık tek yapmam gereken lamba üzerindeki uzun ve kısa uçlara bağlantıları tamamlamak. Bağlantıları yapıp kabloları izole ettikten sonra kaportayı toplamaya başlıyoruz. Bağlantıları yapıp kaportayı topladıktan sonra lambaları test ettiğimde gayet güzel bir şekilde yanıyor. Fakat Özer kameranın önüne geçmiş. O yüzden kamera görüntüsünde biraz problem var. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.